Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Evet.
Scary Teacher serimize devam ediyoruz.
Evet.
Evet, bu bölümü Mert oynayacak.
Evet. Aa, iğne iğne.
Ha, iğneli bölüm mü?
Hı hı.
Tamam.
Bir.
Evet, Mert bu bölümü çok seviyor.
Hı hı. Çünkü hemen bitecek, bitiriyorum. Şöyle İngiliz anahtarını alacağım anne.
Tamam, al İngiliz anahtarını.
Crowbar'ı da alacağım.
Crowbar'la işin yok ki ama.
Olsun.
İyi, tamam al.
Belki yardım olur.
I'm definitely the best chef in the world.
Ben burayı bir adımda bitiririm.
Bir yudumda mı bitireceksin?
Hı hı.
Yudumda bitirmek nasıl oluyor Mert ya?
Hemen bitirmek yani.
O zaman ben burayı hemen bitiririm de. Nerede?
Aa, yukarı çıkıyor.
Yukarı çıkıyor, evet.
Korkmam gerek yok ki.
Biraz aşağı tut.
Ay, kilit. Yani
Kapan.
kapan.
Hı hı.
Ne yapacaktım?
Şeyi alacaksın.
Ha. Şöyle.
Tamam, iğnemizi aldık.
Anne şuraya da çıkabiliyoruz.
Tamam, çıkma oraya bence. Şu an Scary geliyor çünkü aşağıya.
O zaman kaçayım. Ben şu anda iğneyi aldım.
Evet.
Sonra yastığı alacağım. Sonra koyacağım. Otururken batacak. Değil mi anne? Tekrar ağlayacak.
Tamam, aşağı indi mi?
Şöyle.
Aşağı inmedi. O başka bir yere gitti sanki ya.
Aşağıymıştır.
Yok, aşağı inmedi.
Ay, yukarıdaymış.
Bak, müzik odasına gitti.
Çok güzel dans ediyor değil mi anne?
Evet, çok güzel dans ediyor gerçekten de. Hoppa gam gam style yapıyor.
Evet. Bu deli Scary. Bu deli Scary bizi mahvediyor. Şimdi kaçayım.
Kaç geliyor çünkü.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Şunları da atayım ben. İşim yok çünkü.
Evet, Scary aşağıya iniyor.
Oturacak, basacak onunla değil mi?
Evet, Mert müzik yapıyor. <laughs> Battı.
Is there a secret witch inside?
<laughs> Çok kızdı Scary. Evet, dans edelim Mert. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hiç.